Yalandan yere trafik yarattılar ya ya.
Niye?
Ne bileyim, biri park ediyor, biri geri geri geliyor. Günaydın.
Günaydın abi.
Buyurun, beni çağırdınız sanırım.
Merhaba, hoş geldin.
Kolay gelsin abi.
Evraklarımız tam mı? Kamera kayıt yapıyor mu?
Tamam. Her zaman abi.
Merhaba.
Tamam, kolay gelsin. Ne diyorsun lan?
Dur abi senin portre modunu çekeyim bak, çok güzel çıkıyor.
Allah Allah. Şimdi telefon aldığını göstermek için mi yani bu?
Abo.
Bakayım. Güzelmiş. At bana hayranlardan gelen fotoğraflar diye <laughs> paylaşayım.
Abi. Hayranınım abi.
Görüşürüz. Sedatinko.
İftar trafiğine bak ya.
Susamsız.
Ver ya, susamlı ver ya. Ver ya, lanet olsun ya. Tabii tabii lanet olsun derken yani.
Sıcacık susamlı.
Nimete değil mi?
Bundan sıcağı yok. Buyurun. Gördün mü, elin yandı değil mi? Ee,
Hakikaten sıcak lan.
adam nerede?
Yap şikayetini kameraya yap.
He, nerede kaldı?
<laughs>
Nerede? İftara kaldı on dakika. İftara kaldı. Ya şu pideye bir bak.
Sanki yalnız e, ben bunu bununla götüremem. Kağıt mağıt bir şeyin var mı? Ya da bir tık daha büyük poşetin var mı?
Daha büyük poşet yok abi.
Sana zahmet.
Ne demek? Ne demek biz?
Ya da bunu ikiye katlayıp.
Abi iki katı mı?
Heh.
Pamuk.
Heh, adamsın lan. Çok sağ ol.
Ben kağıda sarıp da geliyorum.
Şunu vereyim mi geri?
He?
Ha, şu poşeti al geri.
Yok yok, dursun, dursun abi dursun.
İsraf etmeyek lan. He?
Sıcaklığı kalır üstünde.
İyi hadi tamam.
Biz müşterilerimizi hep böyle.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ettim. Hadi görüşürüz.
Rica ederim.
Ölen var ya. Hep filmsiniz hep.
Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati?
Bugün centilmen şoförlere denk geliyoruz ya Merzifon'da valla. Eyvallah. Bak önde giden de canavar.
Abilerine dikkat et.
Tamam abi Burak abi.
<laughs> Ne yapıyorsun yavrum?
İyi abi, çok iyi. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi gene takılıyorsun ha. Azıcık akıllı sür, akıllı.
Tamam abi.
Dikkat et, görüşürüz. <laughs> Onlara da dikkat et.
El Hayret durdurmuyorlar abi, ehliyet de yok ha. Sabahtan beri kesiyor.
İşte durdursunlar mı oğlum, işte yapma. Kaskını al, şu kaskını tak artık. Beni konuşturma bak, kamera açık, yayınlarım hepsini bak seni ya.
Sıkıntı yok abi, yayınlayabilirsin.
Kask al kendine, kask.
Tamam abi.
Tamam, dikkat et, hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Merzifon Motosiklet Kulübü takım olarak geziyor. Kardeş gel gezek.
Eyvallah sağ ol. Gördüm seni, geçiyordum o tarafa doğru.
<laughs> Vallahi.
Ee, ben çıktım konservatuvara, konservatuvara çalıştım spora. Onda spora gittim.
Ha bugün salı, doğru.
Şimdi spordan çıktım eve gidiyorum. Bir sen geç geliyorum hadi.
Tamam.
Sen çayı söyle geliyorum ben.
Tamam.
Bekle bekle bekle. Ya ben psikolojik o.
<laughs> Ömrünü yedik, ömrünü.
Ne yaptın Burak abi, nasılsın?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi abi Allah aşkına hamdolsun.
Ömrün burada geçti, ömrün oyun oynamakta.
Vallahi billahi doğru diyorsun abi ya. Anası bıraktım.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Her yer regalle doldu. Hep Anıl'ın yüzünden ha. Anıl bir regal aldı, herkes regal alıyor. Merzifon'u regalci yaptın lan Anıl. Hadi görüşürüz. Hareketlere bak ya. Hareketlere, hareketlere bak ya. İşin gücün yalan dolan ya.
Ben de Ay Yıldız'a geliyordum. Ay Yıldız'a geliyordum ben.
Ben çıktım, sıkıldım. Çok kalabalık.
Abi şurada bir şey unuttum, onu alayım. Geleyim.
Vay. En sevmediğimden almışım.
Takım oldu.
Kayıyor mu elin?
Yok abi. Ya genelde eldivenle kullanıyorum ya.
Ha.
Bugün böyle çıktı.
Nereden aldın onları?
Bunları bizim arkadaş hediye etti.
Vallahi. İyi.
Sağ olsun.
Ne yapacaksın şimdi? Eve mi gidiyordun?
Abi ben çıktım, sen Ay Yıldız'dayım deyince döndüm, Ay Yıldız'a geliyordum.
Çok kalabalıktı. Ben de dedim şöyle bir tur atayım sonra eve uzayayım. Sana denk geldim. Gidiyordum işte şurada, döndüm hemen seni görünce.
Uğrayabiliriz. Uğrayabiliriz. İşin yoksa.
Fark etmez. Bir yerde oturup bir şeyler de içebiliriz.
Nasıl dersin?
Tabii açık yer varsa. Siz Merzifonlular nasıl yapıyorsunuz gece bilmiyorum.
Abi şey yapabilirim ama o zaman. Çay içeriz.
Çay içmeye giderim ama.
Tamam.
So bak yetişemeyebilirsin bana.
O zaman iyi.
<laughs> Saçmalama ya, hadi gidelim.
Yo ben ona geçeyim gel.
Yok yok, polis geliyor, hiç şey yapma.
Gelsene abi.
Uzayalım.
Gelsene ya.
Hadi. Yapıştır.
Ya sen gel, ben de ona geçeyim.
Hayır hayır. Sür oğlum motorunu, bana ne, benim kendi motorum var ya mis gibi. Ben seni çekeceğim, gece modunu aldım. Bas biraz ya.
Sen şey yapmazsın diye abi.
Ya arkadaş ya. İzle yediriyorum. Gördün mü? Dizimi de yedirdim, gördün mü?
Abi ondan değil. Çekim yapamazsın diye.
Şu benzinliğin üstünden mi gireceğiz, aşağıdan mı?
Abi ana yoldan gidelim.
Tamam.
Oğlum az kalsın geçiyordum seni lan.
Evet fark ettim.
<laughs> Uf ne güldüm var ya yolda. O ne getiriyor lan ağzında? <laughs>
Ekmek.
Neydi bunun adı?
Ben şeyden alıyordum bundan. Barınaktan.
Vallahi.
Vallahi alıyordum.
Günde dört ekmek yer.
O abi senden çok bakımı çok zormuş.
Doğucan söylemişti bunun adını ya. Neydi bunun adı?
İşte
Şu Tomris, Tomris he. Tomris.
Beethoven, Beethoven.
<laughs> Beethoven, Beethoven cinsi.
Şurasında şey taşıyor şöyle, alkol taşıyor ya, çelenkçi.
<laughs> Yani Haydi'nin dedesinin köpeği.
Ee.
O da içeride mi oturacağım?
Bu arada motora bu kadar yüklenmemişim biliyor musun?
Daha dur ya.
Hiç şey yapmadım yani.
Daha dur, daha dur. Vallahi ben yüz kaç yaptım? yüz altı falan yaptım şimdi gelirken.
He.
Bir yüz yirmileri falan gördüm büyük ihtimalle. Bir ara bir fark açtın ya.
Yapılabilir.
İyi akşamlar abi. Motosiklet kullanmanın güzel tarafı bu. Ben eve gidiyorum.
He.
<laughs> Demin.
Ne abi?
Sanırım şurası yol değildi. Ben daldım çıktım oradan ama.
Değildi. Değildi abi. Üçüncü viteste girdim ben oraya. <laughs>
Girince anladım ben oraya temiz yola çıkak diye ama geç oldu.
Vallahi.
Tilki miydi la o? Ne yapıyorsun lan? Ayağı acımış. Uy, seni tutup yardım da edemeyiz ki ya. Cuci. Gel. Aa, kaçıyorsun hemen. Neyse buralarda takılıyor herhalde. Orada bak gitmedi. Geziyor oralarda. Buralarda yaşıyorsa takip ederim ben onu, bulurum. Gündüz. İnşallah iyileşir. <laughs> Tipe bak. İyi, ayağı iyileşmiş. Tilki Bey. Tilki Bey merhabalar. Bu tarafa baksana bir. İşaretliyorsun her yere, hadi bakalım. Bayağı mahallenin köpeği olmuş. <laughs>